Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir okuma etkinliğiyle karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimiz çok eğlenceli. Bu etkinliğimizde Eren'in okumasını istediğim bir takım cümleleri buraya yazdım. Eren bu cümleleri kendi okuyacak. Daha sonra da buradaki cümlede yazılanları yapması gerekecek. Ve böylece biz okuma etkinliğimizi gerçekleştirmiş olacağız. Hazır mısın Eroş'um?
Evet.
Hadi bakalım, çek şimdi bir tane kartı.
Otur kalk.
Hadi bakalım. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Şimdi ben bir tane kart çekeyim. Odada koş. Koşuyorum ben.
Sana görüşeceğim.
Oh, yarış bakalım. Oh, ah, oh, oh, oh. Ben seni geçiyorum Eren. Oy, Eren geçiyorum seni.
Ayo, ayo, take before.
Peki gel sen şimdi.
Ay.
Şimdi sende sıra. Sen bir tanesini çek. Evet.
Şınav çek.
Şınav çek, çek bakalım. Hadi bakalım şınav çekiyoruz şimdi.
Ben bilirim bunu.
Ha, bir. Oo, çok iyi şınav çekiyoruz. İki. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Oo, bravo. Bizim oyunumuz böylece kartlarımızın hepsi bitene kadar sürecek. Hem çok hareketli bir oyun hem de çocuğu okumasını sağlayacak bir oyun. Çok eğlenceli. Size de tavsiye ederim. İyi eğlenceler.